Gelen var.
Bunlar ringi alıyorlar. 4 kişi.
Bir ring artı bir gazino muhtemelen. Gazinoya gelsene ya.
Ha, o gazinoyu vurun abi. Tek başına oynamasın.
Gelmedi. Turuncuyu aldı. Çatısını mı aldı?
Yok aşağıdan giriyor.
Okey.
Ananı avradını.
Oy.
Ananı avradını. Ananı avradını. Çık kanka oyundan.
Oy, o ne vuruş oğlum?
Çık lan oyundan.
Anla ki be.
Bence de çıksın.
Ben izleyemedim.
Aa boş ver ya. Psikolojim bozulur.
Gördüm.
Üzüldüm.
Uyuyamazsın.
Zoom shot.
Seni mi deniyor?
Yeleğim yok ya benim.
Abi heysi ananı satayım. Kar 98 varmış. Abi ben sıkıntıdayım.
Alabilir miyim?
Eve geç smoke yap.
Ya.
HS'li yazı soldaki.
Ben şuradan bir yelek alayım kardeşim.
Dur bekle.
Diyeceğim sana.
Ha o sıkıntı.
DBS aldım geliyorum.
Helal yaz. İstersen direkt al abi.
Ben alırım ya Furkan'ı.
Hı hı.
Neredeler? Hepsi burada mı?
Bir tane sağa geçti Reze.
Sol binada abi bir tanesi.
Rakın nerede yaz?
Sağda abi, sağda ama rezleyecek onu.
Nerede sağda? Gel vuralım. DBS var.
Abi giremeyiz, koşturmaz, adam tutuyor solda.
Soldaki geçirmez.
Binanın önünde misiniz?
HS'li üstteki bakan.
Geri düşün mü?
Geri düştüm.
Kaçıncı kat o?
Alt kat bir tanesi. Oğlum ne oldu lan? TP geçeceğim bir saniye.
Abi o binaya girmeyin ya. O bina çok kötü.
Bir dakika abi.
Kaskı yok adamın kafasında.
Gel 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 gel.
Koştum bir tanesi.
Geldi sanki.
Nereden geldi bu?
Diyorum.
Neredeki ne?
Benim de önümde burada binadan altı. Önümde burada.
Binanın içinde mi?
İçinde abi. Evet.
Geldim.
Sağımızda çocuk.
Aç kapıyı.
Kapıyı açayım bak Sercan abi. Kapattım geri kapıyı çık.
Vurdum.
Abi ya şu kar 98'i korkutuyorum.
Gelmemiş diğerleri. Gelme.
Knockout sağ üst.
Oynayalım bence şu an.
Hadi yürüyün vuralım şunları ya, yeter bitirelim gel.
Abi şuraya geçiyor.
Nerede nerede?
Markımda.
Karşıya karşıya mı geçiyor? Nakın nerede?
Geçti geçti. Nakım sağ binada.
Sağ bina mı? Burada.
Evet. Ben çatıdan oynuyorum. Adam karşıda.
Ben gelemedim.
Yolun karşısında.
Kaçıncı katta Nakın? Kaçıncı katta?
Abi en üst katta.
Okey.
Film geldi.
Oha, oha öldü. <laughs>
Abi ona nasıl vurduysam. İyi sağlam.
Onu bayağı bir şey yaptık ya.
Dışındayız.
Vuralım şunu da ya. Vuralım şunu da ya.
Şuna geçti.
Sola geçiyor gittikçe.
Geçti mi bir sola da?
Yaz teksin Yaz bir dakika.
Bilmiyorum. Oynamıyorum ki. Oynamıyorum ki.
Hayır hayır. Bu teklide. Sercan abi öndeki teklide muhtemelen. Sola geçti.
Önümde.
Yolda geçti. Helal asist geldi.
Bilmem nice try bro.
<laughs> Next game bro.
<laughs> Onu illa söyleyecek ya.
Evet. Bir tilt edecek adamı. Bir çıldırtacak.
Aynen çok çok çıldırtan bir şey ya bu arada. Sağ dolu sağ dolu dikkatli geçin.
Üstümüzde dolu.
Gel gel bu tarafa gel bu tarafa. Oğlum niye bu araba duruyor? Alo.
Biraz tepeye vurayım mı?
Kafamı soktum abi.
Düşüyorum abi.
Bence sağa doğru burada oyunu oynayalım yani. Burada patlak araba var.
Ha önümüzde adam var lan. Açıktan koşuyor bak. Açıktan koşuyor bak.
Abi ayrılmış çok arkadayız.
Çok arkadayız ha. Çok arkadayız beyler.
Knockout o çocuk da. Bence vur sağa da oynayalım. Bekleyelim bizimkileri bir de.
Bir yere vurun da gelelim yanınıza.
Lan burayı aldık abi.
Oradan da hesap kanka.
Adam da çeksene. Önümde.
Öyle oldu.
Ya bu ne bu ne bu ne bu ne?
Ya.
Ya başka araba geliyor kıyıdan.
<laughs>
Kıyıda.
Nereye çarptık biz öyle?
Çıldırdık abi.
Alayım mı sizi abi?
Abi çıldıracağım ya.
Yok yok. Abi düz yolda böyle bir yere takılıyor arabanın altı. Biraz fazla eğmişiz arabanın altında. Amatörler bir tık şey oldu.
Gel abi gel, biz safe'teyiz. Karşımız dolu Sercan abi.
Araba. Biraz 6 mi var sende?
Ne var ne?
Markımda kulübede çocuk.
Bu arada bende smoke, nade vesaire hiçbir şey yok.
4 numara.
Sadece flash. Aa burada 8 var.
Al attım smoke.
6 6 8 değişirim burada.
Bu aşağı arıyor at.
Çok iyi. 4x bırak.
Nereden çıkıyor?
Markım da
HSL HSL HSL. Demirin arkasında.
Burada bir 6x daha var lazımsa.
Ha, 6 alırım abi, 8 bırakacağım.
Aşağıda kardeş öbür odada. Küçük odada. Sol tarafında.
Kask var mıydı iki?
Burada yok abi herhalde. Ben görmedim.
Şu önümüzde ben ses aldım, bir adı sesi. Şurada bir yerde.
Şu
Evet ben de aldım.
Line.
burada loot var.
Ben de aldım da Forest sanki şuraya girdi ya.
Tam bir. Şimdi çıkacaksın kanka oradan. Teknin basacak.
Burada temiz gaz var Sercan abi, adam loot.
Emre'cim 4. ayı kutlu olsun, eyvallah canım. Selam chat demiş.
Tamam tamam.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ben bir çiğ köfte siparişi vereyim ya. Aynen aynen. Dur vereceğim de onunla uğraşıyorum bir yandan. <laughs> Acıktım. Hatta ne bileyim çok da acıkmadım ya.
8x varmış.
Belki biraz daha geceye doğru. Şu an erken. 12 gibi falan söylerim herhalde. 2 saat sonra. Adamlar arabayla çıktı bu arada. Alacağım onun tekerini. Aldım tekerini.
Helal.
Karşıya mı verecek, bize mi atacak, bu ne? Arka tekeri gitmiş bu arada.
Karşıya vermez ya. Bize atacak.
Nerede lan? Ha gördüm.
Ters döndü, yan döndü, bir şeyler oldu, hit yedi.
Bir attım ona.
Oh be, içinden geçiyorum ya.
Markım dolu benim. Benim markım dolu. 4 numara arkamız. Buraya bakıyor şimdi.
Mark 1 dolu mu?
Biri bilmiyoruz.
Aslında oraya yavaş yavaş oynasak mı ki?
Az önce araba geçti de. Oraya vurmuş olabilir. Üstümüz dolu 4 numara.
Karşıdaki adam bize sıkıyor. TS ile.
Çıkalım mı tepeye? Çıkılır mı tepeye?
Tepeye çıkılır da yalnız bir tık sıkıntı gibi ya. Ama çıkacaksak çıkalım.
Sıkıntının adamıyız oğlum biz.
Ha araba girdi şuraya.
Bir saniye.
Şu lova. Mavi line.
Biz sıkıntıların adamıyız kardeşim. Bekle baba bekle şimdi. Geldim chat. Aa, safe.
Helal Forest. Forest oyundan düştü herhalde.
Yok buradayım ya.
Force öldün mü?
Safe'im de yani.
Oğlum nasıl reddedeceğim ben seni burada?
Kutunun arkasında mı? Oraya çok yanaşma. Orada delikten görüyor aradan.
Dışarı çıkmayın abi siz dışarı çıkmayın.
Yok kutu arkasındayım da. Çok farklı. Vuramadım ya.
Doğru doğru.
İçeri gir içeri.
Alanda değiliz. Kask lazım.
Tamam oynarız oynarız.
Loot'ta yarım bırakmasın herhalde.
Bas burada yarım var. Şut lazım bana ya.
Şu çizgi çizgi ne lan? Çizgiler ne şurada? Şunlar ne?
Bilmiyorum abi. Boost'un var mı abi?
Var bir tane atayım.
Yok.
Arkamız gelecek beyler. Sahil tarafı.
Burada hiçbir şey yok.
İç tarafı gelecek.
Çok kötü attım orada ya.
Evet.
Kanka ne oluyor ya?
Oğlum.
Üçüncü nakım artık lan. Abi. Cidden abi yani. Kim? Nereden?
Ha dışarıda mı oynuyorsun sen?
Ya hayır.
<laughs>
Abi susturucuyla bir yerden yedim ama nereden bilmiyorum ya.
Oğlum compound'da knock alıp ölen de ne bileyim ya.
Allah helal olsun.
Ayrı bir bambilik ister kanka. Ben de buna çok söylenirim kendimde.
Şuraya baksana da şuraya. Koşacak şimdi adamlar. Çok free.
Ya anla kanka ya bak şuradan falan vurdu seni.
Cenab adam şeyde herhalde. Şu ağacın arkasında sanırım.
Ya beni nereden vurdu hiçbir fikrim yok desem.
Yaparız. Anla ki anla ki.
Niye koşmadın kankacığım hala sen?
Alttan geliyorsa yok.
Neyi bekliyorsun? Alttan yok ki geliş. Yani gelirse ölür direkt. Allah Allah.
Allah Allah.
Ha geliyor.
Geliyor abi geliyor.
<laughs> Bambi'ye bak.
Nereden geliyor?
Dur çıksın şuradan da.
Azıcık kendini iyi hissetsin abi öyle vurun.
Markama geçmiştir.
<laughs>
Aha. Mi gitmiyor lan? Sen hayırdır oğlum? Nereye geliyor? Biz ne
Lan dışarıda mı bunlar?
Alanda değilsiniz <laughs> biliyorsunuz değil mi hala?
yapıyoruz beyler? Biz ne yapıyoruz?
Abi sağ oyna sağ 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 sağ.
<laughs> Ha tepe fight'ta, tepe fight'ta.
Tepeye
Gir abi altına. Gir abi altına.
Tamam altına girdik mi oynarız oradan.
gir abi altına.
İyice sağlı. Tördün tördü olalım. Tamam bunlara vuracağız, oynayacağız abi buralarda. Ben biraz sollu gideceğim. Buradan da gidiş var bu arada.
Biraz buranın pozisyonunu biliyor ya. Oynamıştık önce.
Aynen. Şimdi yükseldim size doğru.
Önümüzde smoklar var abi de.
Evet, nak var orada.
Bir dakika beklesene.
Sizde mi?
Yok değil.
Yok abi bizi görmedi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Evin önünü tutun bence.
Evet.
Markımda bir tanesi. 2 numaraya doğru gidiyor.
Buradan oynar var bu arada beyler.
Tam sollu şöyle şeyi tutun. Evin orası.
Buradan oynar var.
Yani evi vurun. Veya en sağda böyle yapacaksınız da.
Şöyleler. Şöyle line'ımdalar.
Ha, o da sıkıntı. Ha, o zaman o sıkıntı yaz.
Arada kaldınız.
Önünde bir yaz.
Dur bir dakika. Bekle bekle bekle. Görmediler görmediler.
Şimdi yüksel. Koş koş Sercan abi. Diğer evde adam.
Tamam, şöyle darlasana biraz.
Aradı biraz.
Ben de çok az çocuk burada.
Neredeydi o?
Öldü.
Nak oldu. Öldü. Sol burada.
Bitti bitti burası. Solumuz kaldı.
Bombayı kim attı lan?
Adam attı adam attı.
Adam atmışlar abi. Sen sollu yüksel. Sağda adam kalmadı.
Var var önünde var.
Ama dikkat et.
Evde don bitti mi şimdi?
Hayır, evdekiler burada. Üst etli biri, dikkat edin.
Arkamda çocuk. Drop'un orada var bir tane. Neyse.
<laughs> Neymiş ya?
Öldüler.
Güzel.
Bu neymiş oğlum? Ben anlamadım ki.
Ya, ben ne kadar biri adam vurulmaz.
Dur. Oğlum gözümü yani ne bileyim oğlum. Anlamıyorum ki ben. Bir bakıyorum önümdeler. Bir bakıyorum arkamdalar.
Ben o kadar açıkta sıkıyor ya. Hiç kimse yokmuş gibi. Caner abi.
Ha, doğru doğru.
Hı.
Azıcık keyifleri yerine getirelim bak ha.
Oğlum. Bir at şunu bir at.
Azıcık keyifler yerine gelsin değil mi Sercan abi?
Aynen karşı. Aynen karşı.
Aynen abi. Aynen abi.
Tek olandık abi.
İyi. Güzel çözdük burayı.
Biz pes var mı?
Güzel çözdük karşı.
Maşallah abi.
Pes sağa karşı.
Sağ tarafa bakıyoruz. Boş.
Sağ dolu ya, var orada adam.
Oy! Hepsi bize gelecek. Aa burada önümde. Northwest.
Mark mark mark.
Burada.
Peki mi abi üstüne?
Yo çekme. Geleceksin tabii.
Oraya biri daha gitmesi lazım. Ben şimdi sağ alta sıkacağım.
Gittim ben.
Burada cover yok. Gideceğim de kayaya kadar gidebilirim.
Abi sağla oynuyor çocuk.
Gördüm. Bir tane daha var Caner.
Sercan'a vurayım mı?
Vur vur.
Vurayım mı?
Onu satayım.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var. Oğlum.
Yağız bizimkilere bak Yağız.
Abi geldim.
Abi niye bakmıyorsunuz ama?
Ben onlar gelecek diye siz tutuyorsunuz sandım.
Aa, tekim.
Ben dedim Caner abi bak, bak dedim oraya. Evet Caner'im.
Ben uzaktayım.
Caner yanımdasın zannediyorum ya.
Yok abi ben uzaktayım.
Ben söyledim sola bak.
Geleyim mi dedim. Çocuğu görünce vurayım dedim.
Ben dedim sola bakın dedim.
Bir de şeyde kastı yok. Traktörde.
Adam.
Benim vurduğum ne oldu? Benim vurduğum ne oldu?
Senin vurduğun öldü abi de.
Sağ tarafa bakmazsanız öleceksiniz.
Evet. Doğru bu arada.
Bakacağız.
Ustayım.
Direkt kayada adam var. Abi aynısı mı peki Yağız? Burada oynamıştık ya win aldığımız.
Abi burada evet değil değil değil.
Aynısı mı peki?
Hayır.
Ha, altta daha fazla boşluk var.
Eyseli çocuk şurada markımda.
Bir dakika bakacağım. Abi soldan da sızıyorlar ama ya. Neyse.
Abi soldan sızamazsın. Sağ tarafın daha yakın.
Ya sağdakiler direkt sizle fight atacak. Soldakiler daha bir iki takım daha var ya. Aralarında kaynaşacaklar da.
Gelsinler abi gelsin.
Bu kayada adam var bu arada.
Caner kayaya kadar oynayabiliyorlar.
Bir tanesi yakından mı gördün?
Evet, kayadaki yakın.
Molotof atıyor. Ya çıkmış çocuk yakında.
Evet gördüm. Uy. Koşuyor sola.
Nak oldu ve çaldılar. Helal Caner. Bir tane daha var orada.
Ya bombayı.
Ya hay sokacağım artık. Öl lan öl. Bir öldürsün şunu ya.
Abi çok ejde. <laughs> Şurada Caner abi. Git bir ön rice git.
Öldü
Öldü.
Geldi geldi kilim geldi.
öldü. Öldü öldü.
Bana asist nasıl gelmedi lan ondan?
Ya Yağız vurmaz.
Başkası vurdu.
O çekti ya.
<laughs>
Başkası vurunca gel.
Caner boost'un full lan.
Bir şey diyeceğim. Soldan yükselebilir adam.
Olsun abi la olsun. Adamlardan alırız ya. Orada da var.
Ben harcama bitirmek için.
Bana ne oğlum? Babamın malı.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Sol üstünüzden adam gelirse.
Tepeyi bırakma Caner, tepeyi bırakma.
Evet sol üstünüzden gelirse.
Tepeyi bırakma, tepeyi bırakma. Direkt satış olur. Tepeye çık, Yağız'ın oradan beraber.
Sağa sıkarken de sola gösterme.
Aynen aman diyeyim sakın tepeyi bırakma.
Ama sakın sakın. Oyun sizde abi.
Ben bu oyun var ya ne oynadım belli değil ha.
Direkt win oyunu.
Arkanızdan adam gelme olasılığı yüzde kaç?
Abi var zaten var zaten, var zaten
4 kişi yok çünkü.
%50.
yılanladı. Şurada bir yerde kesin var.
O aynen.
Airdrop alsam tekrar geri çıkabilir miyim? Çıkamam herhalde.
Nasıl bir low var lan orada?
Hangi yerde?
Yok çıkamazsın.
Tam buradan sıkıyor abi değil mi bebe?
Aynen aynen. Orada bir low var canım. Dikkat et.
Hmm.
Burada iyi bir lov var ya.
Kulübe de olabilir. Öğrendim.
Kulübe safe değil.
Kaç kaç kaç. Anlamadım ki ben.
Bir kişi hala kayıp. Sağda iki var. Net. Bir kulübe.
Hadi be an.
3 <laughs> 5.
Caner koşuyor.
Gördüm abi. Diğeri de arkadaşına geçti.
Heh tamam. Sonuncusu da belli etti. O da kulübenin alt ricinde.
Aynen öyle.
Canı var.
Ne? Hey. Sola gösteriyorsun yaz bu arada. Kafanı göre.
O görsün ya. Bizim hiç aklımız yok evvelallah.
Mermi nasıl?
Kulübeye geçti çocuk.
Kulübeye geç. Kulübe safe değil. Çıkacak o.
Caner abi bir 30-40 tane mermi yollasana Yağız'a.
Çocuk. Ne kardeşim anlamadım.
Mermi yollasana Yağız'a.
O bir 30 mermi alsana.
30 tane falan. 30-40.
F'ye bassan gelecek. Bu adam vurduktan
Bu olay çok iyi ya.
Değil mi birader?
Evet.
sonra ben sağa geçeceğim. Airdrop alacağım.
Geç kardeşim.
He vuramadıktan sonra.
Oo. Adam hala sağda bir tanesi. Şurada şurada şurada. İki numarada.
Oğlum ne lov varmış be birader.
Tam şurada var evet ya. Orada bebeler oynuyor da solumuz
Benim bir gözüm solda ya.
Molim var. Yanacaksın ulan. Vay.
Maldini vuruyor topalarda.
<laughs>
Girdi lova.
şuraya gelmiş ya zaten.
Ya en soldan ağacı oynaman yok mu?
Yok kanka. Ama AWP varken benim ekstra bir şey yapmama gerek yok, anlıyor musun?
Hadi bak.
İzle sadece bak. Görüyor musun?
Hı, gördüm.
Korku sağladım çocuğa. Hani vurmama gerek bile yok.
Nasıl bir lova var orada arkadaş ya? Arkadaş.
Ben çocuğu lootlayacağım ya.
Çocuk solda değil miydi? Bir sol ağaç. Ha, burasıymış.
Hey man, nice try bro.
<laughs>
<laughs>
Kompansatör olunca iyi gidiyor ha mermi.
Hadi be oğlum. Yok mu Nate ya? Ya solunda ses mi aldın?
Oynuyor mu kardeşim?
Lan.
Anlıyorum abicim benim ya. Anlıyorum ya. Yani dedim gitti.
Lan ayağım kayıyordu var ya. <laughs> Öyle de.
Vallahi ayak kaydı ve aman diyeyim. Bunun YouTube'u var gibi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben dedim bir an adamın kucağına düşecek herhalde.
Lütfen aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ay ay.
Güzel
Elinize sağlık.
GG's.
ya.
Hoşçakalın.
Eline sağlık.
Free win. Free win.
Bizim de.
Caner abi.
Bir evin.
Sercan abi.